Dünkü gibi bir gün geçirmeyiz.
Bu arada yani Heroic ilk haftanın 2-3 gününden sonra toparlamış bir takım. Cüretkar başladı bu mücadeleye. İlk savaşa da bu arada Ezel'in maalesef yanlış görmediysem bir kere daha düştü.
Bir daha düştü.
Demin Sylas hemen kaldırmıştı onu.
Yine bir oyuncumuz var. Dikkat etmesi lazım diyecektim.
Bravo Sylas, içeriye IC'ye çok güzel sıktı.
Sylas çok iyi vurdu.
Bir de yanıcı yolladı oraya. Bravo Sylas. Bravo Sylas.
Şimdi baskı yapmamız lazım ama Ezel de yerden kaldırıldı. Bence önden Ezel'i yollayıp hani onu yem olarak kullanabilirsin orada diye düşünüyorum.
Aynen.
Yani yem olarak kullanmalıyız bence. Zaten Ezel canını basabileceği bir şey yok.
Bravo Sylas. Bravo Sylas.
Çok güzel oldu.
Calse.
Yani başka yere kaçmaya çalışmayız inşallah. Yani çünkü kaçmaya çalışırsak bu sefer oyun tamamen tıkanır. Ölüyorsak burada savaşıp ölelim.
Haydi Calse. Sen bunları çok yaptın. Yine yaparsın.
Haydi Calse.
Yine yaparsın.
Çok iyisin be. Çok iyisin be.
Çok iyi. Sveş de geldi. Sveş aldı orada. Robs'u yere düşürdü. Calse yine müthiş işler yapıyor. Ah.
Calse yerde kaldı. Haydi Sveş.
Bu kötü oldu.
İşte bu.
Bravo Hamsici.
Kayıp yaşamadık ama Team Spirit sesi duydu. Hemen törde geliyor. Hani.
Bakalım ne yapmayı seçecek Sylas ve Wild.
Gerçi versek de olur. Zaten Team Spirit aldı başını gitti. Hani
130 puandaydı bu maça başlarken, açık ara liderdi.
70 puanda Regnum Carya Bra, hani versek de olur, vermesek de olur. Arada şu anda bir günlük fark var neredeyse.
Aynen öyle.
Hani
Yani geçen haftaya benziyor birincinin durumu. Geçen hafta Navi vurdu geçti. Acayip bir fark açtı ve hiç muhatap olmadı başka takımlarla. Şu anda Team Spirit'te bu haftayı domine eden taraf. Evet, Sylas alana bitti.
evet.
Evet. Senin dediğin gibi vermemeyi terk esen, her atlama noktasına rahatça varabileceğiniz Georgopol'dan
Vermedik skoru ve yere rahat rahat gidilir. Hamsici'nin canı çok çok az kaldı. Yere düşürebilirdi orada. Kıl payı kurtardı. Hamsici de canını dolduracak. Fire Flux bu arada Zeus'un üzerine doğru atak yapıyor. Menya'nın attığı bomba Lux'ı yere çekti. Chat şu anda karşılık verdi. Menya yere çekti. İki temsilcimiz çok sert bir savaşa tutuştu. Keş de açıkta kaldıktan sonra o da yerde. Eren şu anda oradaki skorları toplamaya çalışıyor. İkinci skorunu da çekiyor Eren o bölgede. Scarface tek başına bu iki savaş, iki temsilcimiz de mahvetti diyebilirim ve Nigma Galaxy geldi geri kalanını toplamaya.
maalesef Lux da gitti.
Yani beni PMSL'de dikkatimi çeken gerçekten şu üçüncü parti çok aktif kullanıyor takımlar.
Hı hı.
Ve yine benzer örneğini görüyoruz. Kendisini attı saman balyasına ama
16. skorda geliyor Rauf'la.
işte Tospik de açıkta. Yapacak hiçbir şey yok. Ve ilk maalesef Black Espor elendi. Narvalov tek başına şu anda 4'e 1 pozisyon. 19 skor oldu. Ve 20. skorunu da eli kulağında.
20 skorlu bir galibiyet için şu anda Narvalov'a yükseliyorlar.
İnanılmaz. Onu alamadılar.
4'te alamadılar. Narvalov alana bitti 19 skorlu. Tık sıkıntı yaşarsınız çünkü.
Zarki yakar ya. Kuzey yoldan şu Severni'nin sağından doğru bir kör edici bomba var.
Değil mi? Doğru.
Bir bomba fake'i verdi orada. Vibes'la da S2G arasında bir savaş söz konusu. Kalse'nin attığı atışlar bir oyuncu yere çekmeyi başardı. Marso'nun elinde bomba var. İlk attığı bomba canını yarıya kadar indirdi Mozarov'un. İkinci attığı bomba bakalım düşürebilir mi diyecektim ama zamanlamayı iyi ayarlayamadı orada ama çıktı Marso, aldı o skoru.
Biraz uzağa gitti. Biraz uzağa gitti. Bu iyi be. Bu iyi be.
Şu anda finallerde oyun saklama vesaire yapmıyor. Şu an Team Spirit ne var ne yok oynuyor. Onu söyleyeyim. O yüzden burada o map feed'den teker teker incelemesi lazım. S2G'de bu arada bu bölgede bir savaşta oradaki skorları almaya devam ediyoruz. Rauf tek başına kaldı. Tahta kulübenin içerisinden bomba attı. Sveç de karşılık verdi o bombaya. Rauf'un canı bir. Bir kaldı Rauf'un canı.
Daha da artabilir bu maçta.
Yani 23 puan alsalar 208 yapıyor. 208 bölü 15. Yani kaç yapıyor? 14'e falan yanaşıyor neredeyse ortalama.
Şimdi Falcons biraz içeri doğru girdi. Senin dediğin gibi onlar alan dışında olduğu için daha zor pozisyondaydı. Ve kafaya...
Kitsune düşürdü.
Evet.
Hem de cover fire'ı düşürdü. Pozisyon 3'e 3'e net bir şekilde geldi. Uzaktaki oyuncuyu düşürdü. Yakındakini düşürmüş olsa hani kaldırabilir, gene avantajı kullanır belki diyecektim Falcon'un ama uzaktaki düşünce şu anda şartlar tamamen Team Spirit'in lehine geçti.
Oo, müthiş bomba.
Allah kafaya attı.
Kafasına attı Ragnar'ın.
Anne telliği, anne telliği, güdümlü anne telliği.
Acayip bir bomba geldi Efekt'ten. Kitsune de tarıyor.
Oo, açıkta yakaladı. Son anda attı kendini. Oo, bu nasıl bomba?
<laughs> İnanılmaz bombalar Team Spirit.
Bu nasıl bomba?
Kursk'tan Lipovka'ya doğru giden batıdan doğuya yatay bir uçak söz konusu. Evet, şu anda da Darkin'i görüyoruz. Zeus Espor Team Spirit'le oyun başında karşı karşıya geldi. Maalesef iki oyuncumuzu kaybettik.
Yani kötü bir yerde de kaldık şu anda.
Yani burada biraz hasar vermemiz gerekiyor. Üst tarafa doğru Nomi elinde pompalısı var. Darkin o da yukarıya çıkacak oyuncuları bekliyordu. Zamanlamaya bakar mısın?
Zamanlamaya hakikaten bakar mısın?
Adımını attığı anda yukarıya doğru Team Spirit oyuncuları çıktı. Darkin'in skor garantisini de alıyorlar. Nomi'den yumruk.
Maç win çıkmayacağına şu an eminim.
Finn çıkarsa.
Çıkmaz.
Bu arada maalesef Regnum Carya burada oyuncu kayıpları devam ediyor. Loxy yakalandı. İki oyuncumuz Ezel ve Wild. Karşı evin içerisinde, kulübenin içerisinde. Turovo da yaklaşıyor. 4 oyuncusuyla birden maalesef Ragnarok Wild'ı da buldu. Haydi Ezel. Ön tarafına bir yanıcı bıraktı.
Kulübenin kapısı da patlatılmış durumda. Ezel bombasını pişiriyor.
Bomba geldi içeri.
Bomba geldi. Ezel'in atmış olduğu bomba Wild'ın garantisini aldı. Yusuf'i de yere çekti. Hala pozisyon 3'e 1. Trovo'nun ciddi avantajı devam ediyor. Team Spirit'te kalan iki isim Nomi ve Kitsune de Guild'e dur demeye çalışıyordu. Burada birazcık ekstraya ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Hamsici'den, Swash'ten böyle 2'ye 1, 3'e 1'lik bir oyun gelmesi gerekiyor.
Smash akıllıca bir yere geçti. Akıllıca bir yere geçti. Bunu belirteyim.
Swash birazcık daha ileri geçti. Şimdi Nigma Galaxy oyuncuları da hareketlenmişti. Swash Rauf'u yakaladı. Pozisyon 2'ye 2. Haydi Hamsici, üst tarafta sıra sende. Swash geldi. Devam ediyor atağına. DBS ile ikinci ismi de yakaladı. Üst tarafta Hamsici yakalayamamıştı.
İşte bu. Ah.
Yere çekilmişti ama Swash aşağıdan toparladı durumu. İyice iştahlandı. Galibiyeti istiyorlar ve galibiyete yürüyorlar. Ön tarafta Ali'nin kaldırılması da imkansız gibi duruyor. Furia farklı bir açıda. İki takım arkadaşı ön tarafta. İyice arada kalan bir Team Falcons var.
Oo, düştü.
Furia yakalandı.
Düştü, düştü, düştü.
Furia yakalandı. Üzerine doğru gelen bombalar sonucunda ama alan dışarısında kaldı Team Falcons ekibi de. Hem Park hem de Hope alandan ciddi hasar alıyorlar. Furia bu arada düşmedi orada. Çok iyi bir savunma yaptı.
Son anda.
Hope tek kalmıştı. O da yakalanıyor ve Brute Force. Bakalım sonu galibiyet olsun. Miramar semalarındayız değerli izleyenler. Eren bombayı da gönderdi Akser'e.
İyi bir bomba pişirdi.
Çok az canı kaldı Akser'in.
Ucundan.
Çok az canı kaldı Akser'in.
Aman dikkat.
Şimdi Eren yaklaşmaya devam ediyor. Manyak Akser'i düşürdü. Default arkada. Oyuncu kaybetmememiz çok önemli bu pozisyonda. Navi'nin 4 skor puanı var. Default açıkta kaldı. Üzerinde çok ciddi bir hasar. Bagiye de binince dışarıda kalmıştı.
Hadi güzel bomba. Çok iyisin. Çok iyisin.
Şimdi aşağı tarafa doğru daha agresif bir oyun izleyeceğiz. Şimdi Kırcalı ve Tospik ikilisi indiler. Marso yere düşürülmüştü. Hayır, orada Smash yere çekildi ama Hamsici durumu toparlamak istiyor. O da bir oyuncuyu düşürdü, takası aldı. Kırcalı ve Lewis ikilisi Hamsici'yi de yakalayınca
S2G bitti. Hiç kıpırdamamamız lazım ama işte alan da gelecek. Şu arabanın arkasına geçebilir miyiz diyeceğim ama yok ya.
bombalar da göndermeye başladı Team Spirit oyuncuları.
Vuracaklar bizi zaten şu an.
Evet, Lux'a doğru, Scarface'e doğru efektten güzel bir bomba. Bir anda yalnız kendi üzerinde de hasar aldı. Matik maalesef Scarface'i yakaladı. Lux'ı da yakaladı hatta aracından inip ve durumu
Matik kendini yaktı bu arada.
bitirmiş oldu. Fireflux'ta 3. olarak 10 skorla mücadeleden ayrılıyor. Matik yerde Fireflux'ın üzerine gitti zaten. Sonrasında Kitsune, o da yakalandı. Son bir isim var, o da yakalanıyor. Team Spirit evet galibiyeti alamadı ama yine Team Spirit'ten güzel bir oyun izledik.
Puerto'dan çıkıyor. Tamamıyla çapraz ölçmüş, biçmiş. Şu anda bunu dizayn eden kişi
Yapacak bir şey yok. En azından takas alındı. Bu arada Regnum Carya Bra ve S2G karşı karşıya kaldı. Ezel Kalse'yi düşürerek başladı savaşa. Regnum Carya Bra avantajlı. Hamsici de yere çekiliyor. Arka tarafta Marso, Ezel onu da yakalamayı başardı. Regnum Carya Bra S2G'yi elemeye çok yakın. Swash tek. Ezel Swash hedefindeki isim.
Bu arada dışarıdan gelen mermiler var.
Bomba muhtemelen
Dışarıdan gelen mermiler var. Regnum Carya Bra S2G savaşını iyi verdi. Herkesi orada vurdular, düşürdüler ama çevreden gelen mermileri hesaba katmayınca iki takımımız da oyunun erken bölümünde karşı karşıya geldiğine bence çok memnun değil. Hele S2G tarafı, yani Swash tek başına kaldı.
ve kaçmaya çalışırken o da yakalandı Ezel tarafından. En azından skorlarla beraber boş geçilmemiş bir maç olacak.
Hope'un üzerine doğru Wild gidiyor. Elinde DBS'i yakalamayı başardı Hope'u.
Çok iyi. Al onu da. Tertemiz.
Skor garantisini de takımına kazandırdı. Ali üst katta, onda canı çok az. Kendisini UMP'siyle üst taraftaki pencereden dışarıya doğru bırakmıştı ama Wild onu da yakalamayı başardı.
Çok iyi. Çok iyi. İşte bu.
Ali'nin de skor garantisini alıyor Regnum Carya Bra. Ekipman anlamında iyi Magnum'da. 7 tane el bombası var. Bir sis. Şimdi Magnum'a doğru Maloy'dan denemeler çok açığa çıktı bu arada.
Maloy'dan bir mermi.
Maloy karşılıklı olarak iki oyuncu da isabeti buldu. Maloy kendisini yere bırakmıştı ama Magnum bırakmadı kendisini yere ve zorladığı pozisyonda istediğini aldı. Maloy'u çekti yere. Oyuncu avantajını Virtus Pro kadrosundan almış oldu.
Oo, ne bomba varmış be.
9. alan geldiği için Virtus Pro oyuncuları kenara sıkışmış durumda. Alan ortasına doğru geçmek zorunda kalacaklar. Biske'nin çok az canı var. 77 galibiyete yürüyor belki de ama Koa o da Magnum'u düşürdü.
Yağıyor, yağıyor. Bomba yağıyor.
Biske ön tarafta bir canı kalmasına rağmen hala hayatta. 77'nin bu arada 11 skor puanı var. Virtus Pro'da 8 skor puanı. Biske'ye doğru gelen bomba yakın ama ileriye doğru sekti.
Oo, kafasına geçti.
Bu bomba da yine yakın gelecek Biske'ye. Biske'den ayak oyunları kendisini gösterdi 77'ye ama gelen bombalar hasar almadı. Koa çok az canı var. Limbo sis bombası içerisinden denemelerine devam ediyor. Shifu açığa çıktı yanıcıdan etkilenmemek için ama bu sefer de mermilerin hedefinde kaldı.
Yakalandı şimdi.
Biske Shifu'nun garantisini alıyor.
Şimdi aynısını Limbo yaşıyor.
Mücadele bir oraya gitti bir buraya gitti. Limbo'nun üzerine son gelen bombalar ve mermiler muhtemelen galibiyeti Virtus Pro'ya getirecek. Virtus Pro oyuncuları hareketlendi. IC gitti Limbo'nun üzerine ve galibiyeti Virtus Pro'ya getiriyor.
Naomi falandır yani.
Ya hayır, ben güzel skor çekti ya, o yüzden dedim.
Efekt.
Efektmiş.
Ya oradan birinin olduğu kesin yani. Çünkü evet zaten şimdi genel sıralamada Team Spirit'in işleri ne kadar...
Öyle değil mi? Yani tamam iyi olursun da hani bu kadar da.
İkinci ile arasındaki farkı görüyor musun? 117 puan. Gerçekten benim hiç görmediğim bir şey bu. Hiç görmedim bu seviyede. İlk kez görüyorum. Bir daha da görmeyiz <laughs> umarım böyle bir şey. Ya da göreceksek bir Türk takımından görürüz tabii ki.